Ben dünyaya geldiğimde babam berberlik yapıyormuş. Kahvehaneleri de varmış. Eskiden berberler zaten kahvelerin içerisindeymiş. Daha sonraları babam orman muhafaza memuru olmuş. Orman muhafaza memuru olduktan sonra da çeşitli yerlerde görevler almış. Ben köyümüzdeyken aileme gerekli yardımlarda bulundum. Bazen babamla beraber ormanda ağaç damgalamaya gidiyordum. Aileme katkı olması adına. Tabii ki ben okul çağıma kadar kendi köyümdeydim. Binkılıç'taki ilkokula devam ettim. bin dokuz yüz altmış üç yılının ortalarına kadar kendi köyümüzde kaldık. bin dokuz yüz altmış üç yılında bizim nahiyemiz olan Karacaköy'e göçmek zorunda kaldık babamın görevi dolayısıyla. Orada da dördüncü sınıfın bir kısmını Karacaköy İlkokulu'nda okudum. Yine akabinde babam Yalıköy'e tayin edildiği için Yalıköy'e göçmemiz gerekti. dört ve beşinci sınıfın bir kısmını Yalıköy'de. Mezuniyetimi ise Binkılıç İlkokulu'ndan yaptım.
Çatalca Ortaokulu'na gitmek zorunda kaldık ilkokul bitince. Ortaokul sıralarında kalacak yerimiz olmadığı için ben ortaokul yıllarımın ilk yıllarını oradaki bir akrabamızın evinde, tek gözlü bir evinde, onların kaldığı oda içerisinde kalarak geçirdim. Daha sonra öğretmenlerimizin yardımıyla askeriyede bize ayrılan bir garnizonda, askeriyede bize ayrılan bir odada kalarak okul, ortaokul dönemimizi bitirdik. Öğretmen okulu sınavlarına girdik. Ee, öğretmen okulu sınavlarını kazandık fakat bize haberin gelmesi geç oldu. Lise yıllarına Çatalca'da başlamış olduk. Bir ay kadar Çatalca'da liseye devam ettikten sonra öğretmen okulu sınavlarını, Ortaköy Öğretmen Okulu sınavlarını kazandığımız haberi gelince naklimiz oraya yapıldı. Kaydımızı yaptırdık. Üç yıl kadar da orada öğrenimimize devam ettik. Üç yıllık lise çıkışlı öğretmenlerin Ortaköy'deki son mezunlarındanım ben. Hem okulumu bitirdim, eğitim enstitüsünü, hem de Çavuşbaşı'na, Beykoz Çavuşbaşı'na atamam yapıldı. bin dokuz yüz yetmiş sekizin otuz Mart günü Çavuşbaşı'nda göreve başladım. Ben İstanbullu olmama rağmen Çavuşbaşı'nın neresi olduğunu bilmiyordum. Atamam yapıldığında Beykoz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gittiğimde nasıl gideceğimi sorduğumda Anadolu Hisarı'ndan minibüslere binip gidebileceğimi söylediler. Anadolu Hisarı'na geldim. Çınar altında muhtarlığın yakınında minibüsü bekledim. Ne kadar beklediysem minibüs gelmedi. Ama o zaman şartlar öyleymiş. Minibüsler doldukça gelip gidiyorlarmış Çavuşbaşı'na. Nihayet minibüs geldi. Çavuşbaşı'na gelebildik. Ama Çavuşbaşı'na gelebilecek yolu nasıl bulacağımı sormak için kimseye dahi rastlayamadım. Rüzgarlı Bahçe'ye kadar geldim. O zaman Rüzgarlı Bahçe'de de okul yoktu. Okul cami ile beraber kullanılıyordu. Caminin bir kısmı okul, bir kısmı da cami olarak kullanılıyordu. Orada baktım ki zil çalıyor.
Okula gittim. Oradaki idareci arkadaşlara ben Çavuşbaşı'na atanan öğretmenim dedim. Kendimi tanıttım. Onlardan bu buraya nasıl geleceğimi sordum. Bana yol gösterdiler. Bu yolu birçok kez yürüyerek gittim geldim. O zaman bekardım tabii ki. Aksaray'da oturuyordum. Aksaray'dan Hisar'a kadar geliyordum. Bazen minibüsle, bazen de yürüyerek gelip gidiyordum. Hisar'dan buraya. Ders bitiyor, Hisar'a kadar yürüyordum. Oradan işte ya vapurla ya da halk arabalarıyla Üsküdar'a kadar gidiyor. Aksaray'a ulaşıyordum. Yollar stabilizeydi hep. Yani merkez Çavuşbaşı'ndan buraya kadar gelen araba yoktu. Minibüsler dahi, buranın yerlisi minibüsler Çavuşbaşı'na kadar geliyorlar. Yolcuyu orada indiriyorlardı. Yolcu buraya yürüyerek geliyordu. Öğrencilerimiz de evlerinden sırtlarında birer tane yakacak odun getirerek okula geliyorlardı. Üç kilometre öteden gelen öğrencilerimiz vardı. Onlar sabah kalkıyor, giyiniyor, çamurlu yolların içerisinde sırtında bir tane odunla okula kadar geliyorlardı. Öyleydi. Okulların temizliğini de biz öğrencilerimizle beraber kendilerimiz yapıyorduk öğretmenler olarak. Öyleydi. Buranın adı Çavuşbaşı, muhtarlık olarak Çavuşbaşı, tek muhtarlık vardı. Böyle mahalleler vardı ama muhtarlıklar yoktu. Bizim bulunduğumuz Yavuz Selim Mahallesi'nin adı da o zaman Karanlıkdere'ydi. Tabii ki yollar toprak, stabilize bile değildi. At arabalarıyla, öküz arabalarıyla bahçelerden çıkan mahsuller Anadolu Hisarı'na, Çubuklu'ya götürülür, oradan da hale taşınırdı. Halkın birçoğunun geçimi çiftçilikti. Çeşitli sebzeler yetiştirilir. Hatta Çavuşbaşı'nın bezelyesi, taze fasulyesi İstanbul'un Kadıköy, Ümraniye, Üsküdar ve birçok yerlerindeki pazarlarında aranan sebzelerdi. Salatalığı da öyle, ona keza, domatesi, biberi, tüm sebzesi öyleydi.
otuz Mart bin dokuz yüz yetmiş sekizde atandım ben. Ama aile olarak gelişimiz iki Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekizde oldu yine. iki Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Merkez Çavuşbaşı eski muhtarının evine taşındık. O zaman kiralık ev de bulunmuyordu. Zorla bir ev muhtara rica minnet evini kiraladık. Düğünümüz olacak, siz camını taktırın dediğimiz halde bizim yatak odamızın çerçevesi takılmamıştı. Öyle gerdeğe <laughs> girdik biz. Yani öyleydi. Naylonu çektik. Daha sonra tabii bu evi biz e, Çavuşbaşı beldesinde o zaman ebe falan yoktu. Ebe, ebe kadrosu yoktu. Ebe hanım atanmış, ebenin kalacağı ev olmadığı için ben evimi, kendi evimi o ebe hanımla beraber paylaştım. Yeni, yeni evli olduğumuz halde. Ebe kadrosunun gelebilmesi için iki yıl kadar o ebe hanımla beraber aynı evi paylaştık. Bir odasında o, bir odasında biz kaldık. Dolayısıyla da işte buraya o ebe kadrosunun gelmesinin sebebi olduk sayılır. Son seksen yedi yılında büyük bir kış oldu. O zaman şartların iyi olmasına rağmen halk arabaları da geliyordu seksen yedili yıllarda. Fakat yollar iyice kapandı. Yollar açılamadı. Bekçimiz Necati vardı. O Necati abimiz Anadolu Hisarı'ndan bir çuval ekmek getirmiş. Bizim de hanımlarımız aşağıya iniyor. O zaman bir tane bakkalımız vardı. Bakkala ekmek almaya geliyorlar. Ekmek olmadığı için tesadüf ki Necati, Bekçi Necati de geliyor. Bizim hanımlara ikişer üçer ekmek veriyor. O şekilde o günlük günü kurtardık. Suyu okulda iken okulun zaten kendine ait bir suyu vardı mahalleden. Biz zaman zaman müdür arkadaşımız, öğretmenler gidip tıkanıklıkları açardık. Okula o şekilde salma su geliyordu. Kaynak suyuydu. Evlerimizin suları yoktu.
Birçoğumuz kendi evinin bahçesine kuyu aç, açarak oradan temin ediyordu suyu. Hatta benim de evimin önünde şimdi şu anda bir tane kuyu var. Bu kuyuyu ben kendim açtım. Kendi imkanlarımla. Önce sondaj on on iki metreye kadar çoluk çocuk hanımla beraber sondajı açtık. Daha sonra tabii ki sondajı genişlettik. Bir beş kiloluk salça kutusunun girebileceği bir hale getirdik. Oradan o salça kutusuyla suyu çekerek o suyu kullandık. Eskiden herkes birbirinin derdine yetişirdi. Mesela diyelim bir yangın oldu, komşumuz evsiz, evsiz kaldı. Yangın söndürülür. Yangın söndürüldükten sonra o komşunun evi mahallelinin birlikteliğiyle yapılırdı. Herkes kazmasını, küreğini kapan, gider temel açar, harç karar, her şeyine katılırdı, birlikte yapılırdı evler. Şimdi maalesef o yaşam yok. Her şey paraya döndü artık. Herkes birbirine yardım ediyordu. Kim ev yapacak haberimiz olurdu. Küreğini kapan, kazmasını kapan, yapabileceği işin ucundan tutar, yapardı. Hatta şu camimizde bile bizlerin de birçok emeği olmuştur. Çimentosunu indirmişizdir, boşaltmışızdır. İşte direklerini, inşaat direklerini ormandan gidip getirmişizdir. Harcını karmışızdır. Bunları hep böyle birlikte, beraberlikte yaptık. Mahallemizin büyüklerinin karşısında dahi biz olmazdık. Onların gittiği kahvelere çıkmazdık. Onların bulunduğu kahvelerde olmazdık. Gençlerin ve yaşlıların kahveleri farklı farklıydı. Büyükler de gençlerin kahvelerine girmezdi. Küçükler de herhangi bir zaruret olmadıkça asla ve asla büyüklerin kahvelerine girmez, oturmazlardı. Farklı farklı kahvelerde otururlardı.